Bir mağazadaki beyaz eşyalardan bazılarının birer adedinin satış fiyatlarını ve satış adetlerini veren cebirsel ifadeler aşağıdaki tabloda gösterilmiş. Bu ürünlerin satışından da 2y artı 3x'in karesi kadar gelir elde edilmiş. Bir adet bulaşık makinesinin Türk lirası cinsinden satış fiyatını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi buzdolabıya bakacak olursak bir tanesinin fiyatı y, 2x tane satıldığına göre buradan 2xy kadar gelir elde edilir. Çamaşır makinesinin bir tanesinin fiyatı x artı 4y ve bundan y adet satılmış. O zaman buradan elde edilecek gelir xy artı 4y kare olacaktır. Bulaşık makinesinin bir adetinin satış fiyatını bilmiyorum ama x artı y tane satılmış. Buradan kazanılacak para x artı y çarpı kutu diyebiliriz. Ürünlerin satışından toplam 2y artı 3x'in karesi kadar gelir elde edilmişti. Bu toplamın karesi özdeşliği olduğuna göre bu şöyle açılırdı. Birincinin karesi, birinci terimin karesi 4y kare artı birinci ile ikincinin çarpımı yani 2y ile 3x'in çarpımı 6xy yapar. Bunun iki katını almamız gerekiyor. Artı ikinci terim yani 3x'in karesi de 9x kare yapar. Karşı tarafa baktığımız zaman buzdolabı ile çamaşır makinesinden gelen toplam 3xy artı 4y kare bir elde ettiğimiz gelir var. Ayrıca bulaşık makinesinden de kutu çarpı x artı y kadar gelir elde etmiş bulunmaktayız. Şimdi eşitliğin iki tarafında da benzer terimler var. 4y kare burada var, burada da var. Sağ taraftaki 3xy sol tarafa eksi 3xy olarak geçerse 9xy artı 9x kare eşittir. Sağ tarafta ise kutu çarpı x artı y kaldı. Sol tarafta 9x parantezi ortak parantezini alırsak geriye y artı x kalacaktır. Sağ tarafa dokunmadım. Aynen yazıyorum. Şimdi eşitliğin her iki tarafında da yine benzer terimler var. Bunlar birbirini sadeleştirir. X artı y ile x artı y giderse kutu değerimiz 9x olur. Yani bu bulaşık makinesinin bir adedinin satış fiyatı 9x olacağından dolayı sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır.